Nefes, erken çıkmak zorundaydım. Seslendim ama çok derin uyuyordun. Ofiste olacağım. Görüşürüz, afiyet olsun.
Yiğit! Anneciğim! Kalk bakalım uykucu. Bak Esma abla bize çok güzel kahvaltı hazırlamış. Sen yanıyorsun. Annem. Anneciğim. Anneciğim bir bak bana. Bebeğim. Annem. Hadi bebeğim. Annem.
Nefesim.
Tahir. Tahir, Yiğit ateşler içinde yanıyor. Gözlerini de açmıyor. Uyandıramıyorum. Annem. Annem, bebeğim. Hadi uyan. Hadi bebeğim. Aç gözlerini bebeğim. Hadi anneciğim. Hadi kuzum. Hadi bir tanem.
Asiyem ben gideyim de yangazımı alayım.
Allah'ıma şükürler olsun bir belayı da def ettik.
Çok şükür.
İnşallah öyledir.
Saniye Hanım, seni anlamaya çalışırım ama.
Anlayamazsın. Hiç yorma kendini. Zaten kimse anlamay. Sen de anlamayıver.
Tahir! Lan nereye gidiyorsun? Oğlum nereye gidiyorsun ha? Tahir! Ulan bir şey desene! Dayan oğlum, dayan aslanım. Dayan aslanım, baban geliyor, dayan.
Ateşi çok yüksek. Uyandıramıyorum.
Yiğidim. Aslanım, oğlum.
Yorgun kaldım.
Yanay bu çocuk. Haydi paşam, haydi.
Nefes, kapıyı aç.
Baba.
Buradayım oğlum, buradayım.
Neden gelmedin?
Niye beni arayıp da anlatmadın? Ha, neler olmuş? Nefes bana anlatmasa hiç haberim olmayacak.
Vallahi Esma ben de neye uğradığımı şaşırdım. Derler ya başı kesik tavuk gibi oradan oraya, oradan oraya. Kafam beynim döndü. Ne yapacağımı bilemedim ki.
Çok canım sıkılıyor bu Nefes Tahir mevzuna.
Senin mi benim mi?
Ay Saniye teyze de maşallah yani. Nuh deyip peygamber demeyenlerden.
Vallahi ne yalan söyleyeyim onların yerinde olmayı hiç istemezdim. Çözülecek gibi değil durum.
Elbet bir yolu vardır.
Ne diyeyim? İnşallah.
Annem. Bebeğim. Bak bana. Bak baba da burada. Sen iyileşeceksin. Hadi annem. Hadi bebeğim.
Yok annesi yok. Korkma, benim aslan oğlum yapmaz öyle. Hadi aslanım. Hadi yiğidim. Bak hastaneye götürüyorum seni. Bir şey için kalmayacak. Hadi oğlum dayan. Hemşire hanım!
Sakin olun beyefendi. Buyurun bu taraftan bir takip edin. Neyi var küçük beyin?
Doktor çağır kardeşim, doktor.
Sakin olun beyefendi. Ne oldu? Neyi var?
Ateşi çok yüksek, bir türlü düşüremiyoruz. Baygın yatıyor, uyanmıyor.
Hemşire hanım bir ölçelim, bir kan alalım.
Tabii hocam.
Yiğidim, aslanım. Haydi ama babacığım, yapma böyle.
Şunu koltuk altına koyalım.
Tabii.
Baba soğuk.
Tamam babam. Tamam paşam geçecek. Isınacak şimdi o. Haydi. Tamam. Tamam geçti. Geçti.
Tamam geçti. Geçti.
Tahlil sonuçlarımız iyi.
E, tahlil sonuçları iyiyse ateşi niye bu kadar yüksekti?
En azından virütik bir şey olmadığını söyleyebilirim. Nedensiz ateş ki bu yaş çocuklarda sık görülür. Serumu bitince çıkabilirsiniz.
Sağ olun.
Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Alo. Nereye kayboldun oğlum sen?
Yiğit ateşlenmiş, hastanedeyiz.
Hastaneden ayağımızı çekemez olduk ha. Ben de yangazı almaya geldim. Sen nereyesin hastanede?
Acildeyiz abi, acilde.
Tamam gel gel.